Hünkârım,
Mehmet'im, aslan parçam. Şükürler olsun ki bugünleri de gördüm. Hocalarınla bizzat konuştum. Ziyadesiyle memnunlar senden. Gurur duydum seninle. Dile benden ne dilersen.
ben sizin gibi bir cihan padişahının evladıyım. Daha ne isteyebilirim ki?
Gidelim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Bismillah! Allah Allah! Hü! Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz, başım yolunuzda, canım uğrunuzda, malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam tuttuğunuz kılıç boynuma doğrak. Mürdüm. Gerçekler deyimine, pir gayretine. Ya Ali! Hü!
Ey Muaviye ümmeti! Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani. Siz bir taraf, biz bir taraf.
Gök girsin, kızıl çıksın.
Kendi kılıcımla doğranayım. Yer gibi kertileyim, toprak gibi savrulayım.